Bugün Türkiye'nin dört bir yanına hızlı ve kesintisiz hizmet sunan Zirvegül Grubun hikayesi 1974 yılında Van'da başladı. O zaman Kıbrıs Barış Harekatı nedeniyle Türkiye'nin içinde bulunduğu gerilimli ortamda atik, azimli, çalışkan bir gencin Şefik Gül'ün çabaları ve ailesinin desteğiyle geleceği parlak bir girişimin temelleri atıldı. O zamanların tek televizyon kanalı TRT ekranlarında sıklıkla çalınan Ayten Alpman'ın Bir Başkadır Benim Memleketim şarkısı kulaklarda yankılanırken 18 yaşındaki Şefik Gül, Gül Ticaret Şirketi ile iş hayatına atıldı. 6 ay boyunca yürüttüğü manifatura ve tuhafiye işinde Van'da ilerleme şansı görmeyen Şefik Gül araştırdı, çevresini ve Van'daki diğer ticari işletmeleri gözlemledi, sordu, soruşturdu ve işinin geleceğini gıda dağıtım sektöründe gördü. İlk başta babasının karşı çıkmasına rağmen yaptığı araştırmanın sonuçlarını ortaya serince babasını ikna etti.
Van'da 6 ay ben manifatura tuhafiye ile uğraştım ama dibine baktığımda bir gelecek görmedim. Gıda sektöründeki arkadaşlara baktığımda çok iyi çalışıyorlar. Potansiyel çok yüksekti, gelecek çok parlaktı. Ve öyle gıda sektörüne karar verdim.
Sonuçta Gül Ticaret, Şefik Gül'ün ticari ileri görüşlülüğü ve vizyonuyla sektör değiştirerek hızlı tüketim ürünleri toptan satışına yöneldi. Tatlı dille kimseyi kırmadan, incitmeden çalışan o yıllardaki fasitlerle doğru hesap tutan Şefik Gül sayesinde gıda toptancılığına geçişten kısa bir süre sonra Gül Ticaret önemli bir ilerleme kaydetti.
1974'te gıda sektörüne geçişiyle birlikte işin başında tek başına duran Şefik Gül'ün 1976 yılında askerlik zamanı gelince en büyük abisi Beşir Bey işin başına geçti. 1976 Kasım'ında Bornova Acemi Birliği'nde askere giden Şefik Gül, gidişinden 4 gün sonra meydana gelen Van depremi nedeniyle izinli olarak geri döndü.
Van depremi kötü bir depremdi. 7.2 diye hatırlıyorum ve Çaldıran Murad'ı yerle bir etmişti. Cenab-ı Allah hiçbir zaman hiçbir yere o depremi vermesin ama çok zor günler geçirdi oradaki insanlar.
Van'da askerden izinli olarak depremin yaralarını sarmaya çalışan Şefik Gül, o sırada Van'a Türkiye'nin diğer bölgelerinden yapılan yardımların Van'daki toptancılardan alınması nedeniyle o sıkıntılı dönemde bile işlerinde artış olduğunu söylüyor. İzin sonrasında vatani görevini tamamlayan Şefik Gül, Van'a geri dönüşünde işleri abisiyle birlikte yürütmeye başladı. Gül Ticaret bu dönemde Tariş Birlik, Trakya Birlik, Düzey Pazarlama, Eti, Ülker, Akel Pirinçleri gibi Türkiye'nin önde gelen birçok markasıyla çalıştı, çok çeşit sunması nedeniyle de müşterilerin tercihi haline geldi.
O yıllarda genelde margarin çok yaygındı. Bizim margarin satışlarımız çok yüksekti. Ayrıca o yıllarda İran'la sınır kapımız vardı. Sınır kapısı açıktı ve margarin olarak çok yüklü, çok yüklü ürünler satardık. Margarin yüklü miktarlarda. Bunun adı yüzlerce kamyondan bahsediyorum. Bu ne zamana kadar devam etti? Neredeyse 95-96'lara kadar devam etti. 96'dan sonra kapılar tekrar kapandı.
O yıllarda pazarlama sisteminin müşterinin kapısına giderek değil, müşterinin toptancıya gelip mal almasıyla yürüdüğü bilgisini veren Şefik Gül, o dönemde 3 tane araçları olduğunu söylüyor.
O zaman nece vardı. Bizim kamyonet dediğimiz, 50 nece dediğimiz iki tane kamyonetimiz vardı. Ayrıca kamyon vardı. Ford Cargo dediğimiz kamyon vardı. O büyük yüklerde çalışıyordu.
Türkiye'de 1000 kişiye 8 otomobil düşerken ve akaryakıt karneye bağlanmışken, 1980 Eurovision yarışmasında Türkiye'yi temsil eden Ajda Pekkan'ın Petrol şarkısında söylediği gibi artık petrole muhtaç olan Türkiye'de Şefik Gül sahip olduğu 3 tane araçla ticaret ağını geliştirdi.
77-78'ler çok sağ solun artık tavan yaptığı yıllardı. Benzin kuyruğunun olduğu dönem, tüp gazın olduğu dönem, maalesef tüp gazı yoktu. Benzin yoktu, mazot yoktu, ondan sonra yağ yoktu, şeker yoktu, birçok şey kıtlıktaydı. Hatta ve hatta şöyle bir şey uyguladılar Van'da. Şeker ve yağ ihtiyacına istinaden belediyeler istihkak vermeye başladı. O istihkakları da Van'da en iyi o işi organize edecek firmalara verdiler. O firmalardan da biri bizdik.
Sonuç olarak Türkiye'nin en karmaşık yıllarının yaşandığı yıllarda ve çok zor koşullarda ticari zekasının yanı sıra sağladığı istikrarlı yönetim ve sıcak müşteri yaklaşımıyla Şefik Gül, Gül Ticaret Şirketi'ni o yıllarda Van ve Hakkari bölgesinin sıcak satış konusunda ilk nitelikli satış ve dağıtım firması haline getirmeyi başardı. 1982 yılında Gül ailesi ticari bakış açılarındaki farklılıklar nedeniyle tamamen anlaşarak işleri ayırma kararı aldı. Gül Ticaret, Bekir Gül'ün yönetiminde üç kardeşin şirketi olarak devam ederken, Şefik Gül de 1982 yılında yeni bir atılımla Özgül Gıda'yı kurdu ve diğer dört kardeşiyle birlikte faaliyetlerini bu yeni şirketle yürütmeye başladı.
82 yılında da Özgül'ü kurduk. Gül Ticaret abime kaldı. Özgül'e ben devam ettim.
Özgür Gıda'yla Van ve Hakkari bölgesinde bayilikler oluşturarak faaliyetlerini sürdüren Şefik Gül, global ve yerel birçok ünlü markanın bayiliğini üstlenerek sağlıklı ve güçlü bir ticaret ağı kurmayı başardı. İran ve Irak'a gümrük kapılarının açık olmasının da iş hacminin büyümesinde önemli etkisi oldu. 1994 yılının 5 Nisan kararlarının yarattığı olumsuz ekonomik koşullarda bile azmi, kurduğu sağlam ve güvene dayalı ticari ilişkileri sayesinde ayakta kalmayı, hatta işini büyütmeyi başaran Şefik Gül, pek çok firmayı yıkan ekonomik krizlerden hep daha da güçlenerek çıkmayı başardı.
1994 yılındaki krizde, kararlarda birçok firma açık hesap satmamayı, yani vadeli ürün satmamaya kararı aldı. Bizim çalıştığımız firmalar ise tam tersine herhangi bir kısıtlamaya gitmediler. Biz de kısıtlamaya gitmedik. Normal periyotta normal işlerimize devam ettik.
Aynı doğru tutumu 2001 yılındaki ekonomik kriz sürecinde de sürdüren Şefik Gül, %40'a yakın devalüasyon nedeniyle ürün fiyatlarındaki aşırı artışa rağmen birçok üretici ve toptancı firmanın aksine müşteri ayıklamayan, işleri zorlaştırmayan tutumu ve vadeli satışa devam etmesi sayesinde müşterilerinin gözünde ön plana çıktı ve bu dönemde satışlarını %400'e varan oranlarda artırıp işlerini ilerletti.
Satışlarımız orada da arttı. Çünkü o zamanki enflasyon oranı çok yüksekti. Yanlış hatırlamıyorsam %60, %65'leri buldu. %60-65 olan bir enflasyon ortamında vadeli mal satışlarımıza devam ettiğimiz için de satışlarımız neredeyse %300, %400'lere katladı.
1995'te Türk Milli Futbol Takımı'nın ilk kez Avrupa Şampiyonası finallerinde kalmasının Türkiye'ye yaşattığı heyecan fırtınası devam ederken, Gül ailesi 1996 yılında Unilever distribütörlüğüyle kurulan Gülpa Gıda ile yeni bir ticari atılım gerçekleştirmiş oldu.
Unilever'le zaten çalışıyorduk. O karma toptan dediğimiz ürünlerle çalışıyorduk. Distribütörlük sistemine geçtiği için de 1996'da distribütörlük için Gülpa'yı kurduk.
Bu yeni oluşumla Şefik Gül, Gülpa'da Unilever'in istediği ekibi kurarak yoluna devam etti. Bu dönemde 15 kamyonet, 10 satış öncesi araçlık filosuyla çalışmalarını sürdürdü.
Pazarlama sistemine geçtikten sonra artık personelimizi araç tahsis etmeye başladık. Personelimiz gidip müşterimizden sipariş alıp geldikten sonra da aldığı siparişleri sevk etmek için bu sefer de kamyon ve kamyonetlerimizi artırdık.
Gülpa'nın Uniser'le devam eden faaliyetleri sırasında büyüyen iş hacmi nedeniyle bulundukları bölge için şehir merkezindeki yerin yetmediğini gören Şefik Gül, Van Edremit yolu üzerinde 11.000 metrekarelik arsa satın aldı ve burada 2000 metrekarelik kapalı bir alan inşa ettirdi. Bu yatırımla birlikte Algida Bölge Distribütörlüğü'nün de alınması nedeniyle 1998 yılında Gülsel Gıda kuruldu. Gülsel Gıda ile hizmet verdiği bölge ağını Bitlis ve Muş'a genişleten Şefik Gül ve diğer Gül kardeşler önemli bir büyümenin temellerini atmış oldu. Hizmet verdikleri bölgede her zaman bilinen ve saygın bir firma olan Özgül Gıda, Gülpa ve Gülsel Gıda firmaları Doğu illerinde her zaman iyilikleriyle de anıldı. 2011 Van depreminde de bölgenin yaralarının sarılmasına önemli katkıları oldu. Şefik Gül ve kardeşlerinin ticaret hayatı yalnızca Van ve civarıyla sınırlı kalmadı. 1982'de Özgül Gıda'da ortaklık kuran 4 Gül kardeş, iş yaptıkları süre boyunca Türkiye'nin diğer illerinde de yatırımlar yaptı ve işlerini giderek yaygınlaştırdı.
Tabii ki biz Van'la başlamamızla birlikte hani sadece Van'da kalmadık. Neredeyse Avrupa'nın o süreç içerisinde Avrupa'nın birçok ülkesini gezdim. Bunda firmaların düzenlemiş olduğu gezilerle, distribütörler, bayiler gezisiyle gidip geliyorduk. Trakya'nın ve İstanbul'un da yabancısı değildik.
1990'da İstanbul 500 evlerde bir arsa alarak kendi binalarını yapan kardeşler, binanın altında Gülmar Market adında bir market açtı. İkinci şubesi Küçükçekmece'de açılan marketlerin yönetimini kardeşlerden biri üstlendi.
2001'de Unilever'in Ankara Bölge Distribütörlüğünü alan Gülsen şirketinin Ankara'daki işlerini takip etmek üzere dört kardeşten Sabah Bey Ankara'ya yerleşti. 2002'de Unilever ve Algida Eskişehir Bölge Distribütörlüğü alındı ve yakın olması nedeniyle Ankara'da işleri yönetmekte olan Sabah Bey'in yönetiminde faaliyetler sürdürüldü. 2002'de İstanbul Boğaz ve Beşiktaş, 2003'te İstanbul Bakırköy, Küçükçekmece ve Halkalı Algida Bölge Distribütörlüklerinin ardından 2004'te Trakya Unilever Bölge Distribütörlüğü alındı. Bu distribütörlük Şefik Gül'ün işlerinde yeni bir dönemin başlangıcı oldu. 2004 yılında Zirve Unitrak adıyla yeni bir şirket kuran Şefik Gül, Çorlu'da yaptığı depolama ve lojistik merkeziyle Edirne, Tekirdağ, Kırklareli ve ilçelerinde satış ve dağıtımını yaptığı güçlü markalarla tüm Trakya bölgesi perakendecilerine hizmet vermeye başladı.
Ünitrak, Unilever'in Ünüsünü aldık, Trakya'nın Trak'ını aldık. Zirve Ünitrak olarak Trakya'da devam ettik.
2007'de Danone'nin İstanbul Anadolu Yakası ve Trakya Bölge Distribütörlüklerinin alınmasıyla birlikte Zirvegül Gıda Şirketi kuruldu. İstanbul Anadolu Yakası ve Trakya Danone Bölge Distribütörlüğü, İstanbul Anadolu Yakası ve Bursa Nestle Bölge Distribütörlükleri, Bursa Pepsi Bölge Distribütörlüğü, İstanbul, Trakya ve Van Kent Kraft Bölge Distribütörlükleriyle işlerini giderek genişleten ve büyüten Şefik Gül'ün sahip olduğu Zirvegül Grup, şu anda Trakya'da 8 uluslararası firmanın distribütörlüğünü başarıyla yürütüyor. Şefik Gül, sektörlerinde bu kanıtlanmış başarıya ulaşmanın sırrını bakın nasıl anlatıyor.
Ticarette en önemli olan işleri zamanında takip etmek ve işlerde mümkün olduğu kadar hiç kimseyi haksız olsa bile kırmadan, incitmeden orayı yönetebilmektir.
Zirvegül Grup bugün Türkiye genelinde 8 ilde toplam 24.760 metrekarelik depolama alanı, 29 şubesi ve yaklaşık 50.000 satış noktası, 500 araçlık filosu ve toplam 730 çalışanıyla Türkiye'nin dört bir yanına hızlı ve kesintisiz hizmet sunmaya devam ediyor. Türkiye'nin önde gelen markalarının distribütörlüğünü gerçekleştiren Zirvegül Grubun iş ortakları arasında Unilever, Algida, Pepsi, Frito-Lay, Kentcraft, Nestle, Danone, Konya Torku gibi firmalar bulunuyor.
Biz tabii ki gıda sektörüyle başladık. Gıda sektörüyle devam etmeyi düşünüyoruz. Hedeflerimiz arasında daha iyi nasıl hizmet verebiliriz? Nasıl daha kaliteli hizmet verebiliriz ve teknolojiye tabii ki nasıl ayak uydurabiliriz?
Kendisini yenilemeyen hangi firma olursa olsun ayakta durma şansı yok. Teknoloji çok hızlı ilerliyor. Biz de onu yakalamaya çalışıyoruz.
Zirvegül Grup, gelecekte ise hali hazırda dağıtımını yaptıkları markalarla hizmet sundukları illerin sayısını katlayarak artırmayı hedefliyor.